Sen Lakshmi'ye ihanet ediyorsun.
Sen de beni ifşa et. Seni öyle bir hale sokacağım ki bir daha Lakshmi'nin adını bile anımsamayacaksın. Sadece benim adımı hatırlayacaksın. Vikrant.
<laughs> Sen öyle san Vikrant. Sen öyle san. Asıl ben seni öyle bir hale sokacağım ki bu hayatta bir daha Lakshmi'nin adını bile anmayacaksın.
Lakshmi. Bak adını söyledim. Ve onunla evleneceğim. Çok yakında.
Yo, bu olmayacak. Gerekirse bu yolda seni gebertirim ama Lakshmi ile evlenmene asla izin vermem.
Peki ya evlenirsem ne olacak? Söyle. Ne yaparsın?
Dediğimi duydun ya. Bunu yaparım.
Demek bana kafa tutuyorsun. Bu mu?
Aynen öyle. Eğer ki Lakshmi boynuna evlilik kolyesi takmana izin verirse o zaman bu yüzüğü parmağına takabilirsin. Ama bu olmayacak. Ondan önce senin bu iğrenç yüzün hakkındaki çirkin gerçek herkesin malumu olacak. Herkese gerçeği söyleyeceğim. Bunu meydan okuma olarak kabul edebilirsin Vikrant.
Kabul edilmiştir.
Abla, biz gidelim artık. Ayuş daha geri dönecek.
Şalu, Bani, siz rahat olun. Bu kadar endişe etmeyin, olur mu? Öyle veya böyle bir yolunu bulacağız. Artık Rishi abi de bizimle. Onun yanımızda olması ne demek biliyorsunuz değil mi? Lakshmi yenge için her şeyi yapabilir. Gerekirse onun için ölür. Kabul ediyorum. Bugün başarısız olduk ama bu bir daha olmayacak.
Ayuş, ben Rishi için endişelenmiyorum. Rishi'nin ablam için her şeyi yapabileceğini biliyorum. Mesele ablam. O çok inatçı. Bizi dinlemiyor bile artık.
Neden anlamıyor bilmiyorum. Yoksa anlamak mı istemiyor?
Lakshmi yengenin ne isteyip ne istemediğini er geç anlamış oluruz. Oraya kadar moralimizi yüksek tutmak zorundayız. Üzülmek, cesaretimizi yitirmek yok. Şimdi güçlü olma zamanı. Çünkü bir savaş vereceğiz. Bu savaşı da tüm gücümüze verip kazanacağız. Tamam mı? İkiniz de lütfen moralinizi bozmayın. Tamam mı?
Lakshmi! Güzel. Çok güzel.
Ne?
Bu.
Yüzük mü? O mu?
Hayır. Düşüncesi güzel.
Vikrant gibi iğrenç, yalancı, adi bir adamın verdiği yüzük yerde olmayı hak eder, parmağında değil. Vikrant'ı hayatından söküp atacağım, bunu mutlaka yapacağım. Aynen bu anlamsız yüzüğü pencereden attığım gibi işte.
Rishi? Rishi, Rishi, Rishi ne yapıyorsun sen?
Yüzüğü atacağım diyorum.
Hayır.
Nedenmiş?
Çünkü bu benim nişan yüzüğüm. Onu bana nişanlım verdi.
Nişanlın dedin yani. O senin için kimse değil. O sadece bir mahkum adayı, hepsi bu. Bunu ben sağlayacağım. Seni kandırıyor o. Seninle birlikte o kızı da kandırıyor. Tanrı bilir daha kaç kızın hayatını mahvetti ve sen böyle iğrenç bir adama nişanlım diyebiliyorsun. Onun gibi biriyle evlenmek istiyorsun yani, öyle mi?
Dur biraz Rishi, bir saniye. Bunu neden yaptığını biliyorum. Benim bu evden ayrılmamı istemiyorsun.
Ne dedin sen? Tekrar söyle.
Ben gitmeyeyim diye yapıyorsun. Benim bu evden ayrılmamı istemiyorsun değil mi?
Ah, Tanrım, buna inanamıyorum. Sen de herkes gibi düşünüyorsun yani. Gerçekten düşündüğün bu mu ha? Bana hiç mi güvenmiyorsun Lakshmi?
Seninle bu konuda konuşmak istemiyorum Rishi. Cevabımı biliyorsun.
Hayır, cevabını bilmiyorum.
Rishi,
Lakshmi, bana güvenmiyor musun? Bana hiç mi inanmıyorsun?
sana söyledim, bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ama ben konuşmak istiyorum.
Bunu çok konuştuk, tartıştık. Yüzüğü geri ver bana.
Hayır, vermeyeceğim. Bunu takmana izin veremem. Vikrant'ın da yüzüğünü çıkartıp aldım parmağından.
Rishi, sınırı aşıyorsun ama.
Niçin anlamamakta ısrar ediyorsun? Neden bu kadar inatçısın?
Başka bir şey duymak istemiyorum Rishi. Yüzüğü geri ver bana.
Ben de sana geri vermeyeceğim dedim Lakshmi. Boşuna uğraşma. Neden beni anlamak istemiyorsun? Niçin dinlemiyorsun? Sana söyledim, Vikrant senin için doğru bir adam değil. O bir...
Sen de doğru değildin. Malişka'yı seviyordun ama benimle evlendin. Neden? Bunu çıkarın için yapmadın mı? Sen ne kadar doğrusun? Yüzüğü geri ver.
Bunu yapmamalıydın Lakshmi. İşte bu çok ağır oldu.
Ne yapmışım ben?
Beni nasıl Vikrant'la kıyaslayabilirsin? Sen beni onunla kıyasladın, ha? Bana istediğini söyleyebilirsin. Ne istersen yapabilirsin ama bu yüzüğü sana geri vermeyeceğim.
Ben de yüzüğü geri alacağım.
Alabiliyorsan al o zaman.
Rishi, yüzüğü ver.
Bırak elimi.
Ver şunu.
Bırak dedim.
Rishi, Rishi yüzüğü.
Anne.
Ne yapıyorsun burada?
Anne ben...
Rishi sana ne yaptığını sordum.
Anne bak, bir dinle beni.
Burada ne yaptığını söyle bana.
Söze gerek var mı yenge? Plan yapıyorlardır. Ya da Lakshmi Rishi'ye yine talimat veriyordur, düğünü iptal etmesi için.
Hala yine ne diyorsun sen? Yok öyle bir şey. Hem niçin Lakshmi'yi suçluyorsunuz? Bu yaptığınız hiç doğru değil.
Lakshmi, yüzüğü bugün taktın, hemen çıkardın mı?
Hayır. Parmağımı sıktığı için canımı acıtıyordu. O yüzden çıkarmıştım.
Yine benim hatamın bedelini Lakshmi ödüyor. Neden bu kadar fevri davranıyorum?
O yüzüğü çıkarmamalısın, bu doğru değil. Parmağına sıktıysa bunun çözümü basit. Bir kuyumcuya gider ayarlatırsın. Oraya da parmağında yüzükle gider, parmağında yüzükle çıkarsın. Nişan yüzüğünü çıkarmak uğursuzluktur. Zaten bir sürü şey oldu. Yeni bir soruna daha fırsat vermeyelim, tamam mı?
Bir uyarı da sana Rishi. Bugün olan oldu bir kere. Ama bir daha olmasın. Lakshmi ve Vikrant'ın düğünü...
Ben de her ikinizi uyarıyorum. Vikrant denen adam bir sahtekar, Lakshmi'ye layık değil. Bunu da herkesin önünde kanıtlayacağım.
Rishi bak.
Anne, lütfen. Ben doğruyu söylüyorum. Ve biliyorum ki siz bugün olanlar yüzünden öfkelisiniz. Belki de şu an yüzümü bile görmek istemiyorsunuz ama size yalan, yalan söylemiyorum. Lakshmi'nin üstüne bu kadar gitmeyin artık. Onun hiçbir suçu yok. Tekrar söylüyorum. Olan biten her şeyden ben sorumluyum. Lakshmi ile hiçbir ilgisi yok bunun. Ve hala, biz kumpas kurmuyoruz. Kumpas kuran biri varsa o da Vikrant'tır. Vikrant yalan söylüyor. O hepimizi kandırıyor anne. Kim bilir Lakshmi gibi daha kaç kızı kandırmıştır. Yanlış yapan o anne. Biz bir şey yapmadık, sana doğruyu söylüyorum. Biliyorum bana inanmıyorsunuz, sözüme itimat etmiyorsunuz ama gerçek bu anne. Beni en çok üzen ne biliyor musun? Bir yabancıya güveniyorsun ama kendi oğluna itimat edemiyorsun. Lütfen beni bir anlamaya çalış, olur mu?
Sen de benim üzüntümü anla. Oğlum bana itimat etmiyor ama 7 kat yabancı birine güven duyabiliyor.
Lakshmi yabancı değil.
Buraya tartışmaya gelmedim Rishi. Sadece şu kadarını söyleyeceğim. Sen ve o. Bu düğüne engel olmaya kalkmayacaksınız, o kadar. Bunu aklınızdan geçirmeye bile kalkmayın. Yoksa hayal bile edemeyeceğiniz şeyler yaparım. Tanrı aşkına. Ben söylemekten yoruldum ama ikiniz kendinize çeki düzen vermemekte ısrar ediyorsunuz. Şunu çok iyi bilin ki bu size son uyarışım. Bunu ikinize son kez söylüyorum. Ya bu uyarımı ciddiye alın ya da olacakları şimdiden kabullenin.
Anne bak ne olur beni bir dinle. Bir kez olsun bana güven.
Rishi, yeter.
Peki.
Sana Rishi'den uzak durmanı söylemiştim. Neden onu tekrar tekrar yanında görüyorum? Yapma Lakshmi. Vazgeç bundan. Rishi'yi kışkırtmayı bırak. Şunu bil ki Rishi'nin kaybedecek bir şey yok. Ama senin için iyi şeyler olmaz. Çok ciddi sonuçlarla karşılaşırsın. Şu an senin için her şey yolunda gidiyor. Gerçekten de son derece iyi bir adamla nişanlandın. Onunla evleneceksin.
Gerçi senin evlenmek istiyor olman ya da olmaman bunun hiçbir önemi yok. Çünkü onunla evlenmek zorundasın. Anlıyorsun değil mi? Eğer bütün bu sorunlar bitsin istiyorsan Vikrant'la evleneceksin. Hayatında her şey yoluna girecekse eğer, bu senin Vikrant'la evlenmene bağlı. Sen iyi terbiye almış birisin değil mi? Büyüklerinin sana aşıladığı değerlerle her zaman gurur duydun. Ben de senin büyüğünüm. Rishi'nin annesiyim. Ve bu hayatta kimsenin önünde başımı eğmedim ben. Her zaman başımı dik tuttum. O yüzden sen sen ol, bizi başımızı eğmek zorunda bırakma Lakshmi. Sen sen ol, bizi cümle aleme rezil edecek bir şey yapma sakın. Çünkü bundan sonra bir daha insanların önünde küçük düşmek zorunda kalırsak en ağır bedeli sen ödersin, tamam mı?
Baba evin güvenlik kamera kayıtlarına bakalım. Vikrant'la buluşmak için buraya gelen o kızın görüntüleri kamera kayıtlarında vardır. Görüntüleri izledikten sonra eminim ki bana inanacaksın. O zaman Vikrant'ın ne kadar yalancı biri olduğunu anlayacaksın.
Ne oldu? Beni çok mu özledin? Bir şey mi diyecektin?
Senden özür dilemek istiyorum Vikrant. Gerçekten çok üzgünüm.
Şşş. Ben her şeyi unuttum bile. Sen hala bunu mu düşünüyorsun?
Hayır Vikrant. Benim yüzümden hak etmediğin çok şeye katlanmak zorunda kaldın ve ben...
Tamam, uzatma Saloni. Olan oldu bir kere. Geçmişi düşünmenin anlamı yok.
Ama her şeye ben sebep oldum. Bana böyle ne oldu bilmiyorum. Kendimi çok güvensiz hissettim. Senin beni ne kadar sevdiğini bildiğim halde. Ama içim hiç rahat değil. Ya Lakshmi ile evlendikten sonra beni unutursan? Bundan çok korkuyorum.
Vikrant'ı bir an önce ifşa etmeliyim. Artık her dakika çok önemli. Düğüne sadece birkaç gün var ama nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Vikrant ve kız arkadaşını ifşa edeceğim. Bunu yapmak zorundayım. Vikrant ve kız arkadaşı hakkındaki gerçeği herkese göstereceğim.
Seni unutacağımı mı düşünüyorsun? Nefes almayı unutabilirim ama seni asla unutamam. Benim için ne anlama geldiğini biliyorsun. Senin uğruna bütün dünyayla savaşabilirim. Sen benim için çok önemlisin.
Bunu biliyorum Vikrant ama hala çok korkuyorum. Bu hiç kolay değil. Ben Vikrant evlendikten sonra bir şey olursa diye düşünmeden edemiyorum.
Üzme kendini. Dikkat et, tedbiri elden bırakma. Önemli olan bu sadece. Rishi zaten benden şüpheleniyor. Bundan adı gibi emin. Bugün bana meydan okudu. Düğünden önce beni ifşa edeceğini söyledi.
Tek bir hatam bize nelere mal oldu görüyorsun.
Mesele değil. Her şey yolunda.
Ama Rishi,
Onu dert etme. Benim adım Vikrant. Rishi ne yaparsa yapsın bana zarar veremez. Lakshmi ile evleneceğim. Bu düğün olacak.
buna mecburuz. Ancak o zaman hayallerimiz gerçekleşir.
Kesinlikle. Ve bütün hayallerimiz gerçek olacak. Her ne pahasına olursa olsun. Bunu yapmak için hiçbir şeyden çekinmeyeceğim. Hiçbir şeyden.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Ölürüm de Lakshmi'nin seninle evlenmesine izin vermem.
Evlenirsem ne olur, ne yaparsın?
Sana dediğim şeyi anlamışsındır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.